Herkese selam. Bugün Colt kasacağız. Hadi başlayalım. Tek kas, tek taktiğimiz saklanmak. Niye?
Brawn and
Şimdi internet çabuk geldi. Ronaldo, Bike, Skibidi Dynamike. Arkadaşlar, bu saatten sonra pusuyoruz. Çünkü iki yük bizi yeter. İki yükle yanıma gelen şiller beni ee, ne desem, beni ultiyle öldürecek.
Hadi ya Osman vurdular beni. Adam geldi lan. Oğlum niye bakıyorsun mal gibi?
Tam bu saatten sonra kupa kaybetmeyiz.
Tövbe estağfurullah. Bak nereye atacağım?
Anne. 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 Ronaldo. Of of of, yükler benimdir.
yes! I'm too pretty!
Chester, Chester, Chester.
Watch out, here I come!
Görevlere bakıyoruz. On. Nasıl?
Abi geldim mikrofondan şaka mıyım ya? Kulaklık taksana Osman. Kulaklık.
O Prime'da o. Ne Fransa aventınay. Hatta Santo. Var. Oraya da alıyoruz. Search şu an doğdu mu?
Time for trouble!
Clancy oynamıyor mu? Yok, oynuyormuş. Yedi buçuk beş. Yedi buçuk on. Kaç kaç kaç. Coco Pox.
Söyle adam geldi.
Arkadaşlar ortaya atlıyorum. Hakkınızı helal. Atlayamadı. Coco Pox nerede? Ronaldo. Bir Dynamike.
Adam! Ya orospu çocuk gidiyor ya.
Coco Pox yiyeceğim mi? Ko
Osman ne yapıyorsun amına ya?
Coco Pox. Ronaldo. Mike. Skibidi Edgar Mark.
Oh, that's gotta hurt!
Arkadaşlar şuraya biri pustu. Clancy. Gel. Nene.
Bullet storm! I'm too pretty!
Canım
Watch out, here I come!
yeri var ya. Sonra da halletmez ya.
Yedi buçuk beş.
Oğlum sen niye buraya atladın lan?
Yedi buçuk. Mına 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 mına. Mına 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 mına.
Hayır hayır sen niye bir orman atladın, direkt evler atlamadın?
Mına mına mına.
Meme.
Güzel, çok güzel. Sadece
Meme kaç tane kaldı?
Watch out, here I come.
Ya ben sana yakın bile değilim. Ee, aynen. Ay canı az kaldı, canı kaç. Canı az. Yedi buçuk beş. Altı, yedi buçuk. Yedi buçuk beş. Buçuk. Yes.
Yes!
İkinci kill. Kelle sayısı üç. Şurada biri var sanırım.
Selfie time.
Biri gördüm. Nasıl giderdin? Hı. Onun içinde su yok. Of, iki kardeş kavgası. Leon Nita iki kardeş kavgası. Hadi savaş. Bana niye geliyorsun? Nita. Hı? O Leon nerede? Görünmez olacak.
Watch and learn.
Süper şarjı var mı? Yok.
Ow!
Anne kaç kaç kaç. Ben niye yaklaşıyorum bu mal Leon'a ya? Parmağım da ağrıyor. Şu an telefonu görseniz. Kırıldı kırılacak. Meme. Adamın canı benden fazla mı?
Cheater! I'm too good.
Lan görünmez ol.
Cheater! Nice headshot.
Ya karınca işte.
Yes sir.
Brawn and beauty.
Bak adamı aldık sapladık, aldık sapladık. Şimdi arkadaşlar bir bakalım.
Vallahi.
Bir kişi oyundaysa onu davet ederiz. Kim lan? Bu hangi kostümün simgesi? Bu hangi kostümün simgesi?
Chi Chi Yo Yo, stand by.
İşte
Galiba Serseri Mortis'in. E burada.
Mortis'e bakalım bir kostümüne. Kostümünü bekle. Abi o işaret he belinde var. Ne ne ne? Yusuf dana kadar şey var. Sülük. Üç tane dana kadar.
Beni vuran adamdan intikamımı alak gel.
Watch out, here I come.
Ben de bir dört dört. Gel ya gel piyango bassam alırız ya.
Watch it!
Oğlum.
Cheater! Hey, watch it!
Atlayak çek.
Ahmet. O bir kere. Oha. Arkadaşlar. Ee, what?
Bot taklidi yap.
Too pretty for pain.
Geliyor vallahi geliyor. Bak şimdi ben nasıl vuracağım. Pompalıyla bak ağzına vuracağım. Pompalıyla ağzına vuracağım.
Not the face!
Şile adamsın he. Şile gel de beni diyor. Abi benim bu ara sorunum var. Sorun var. E bende de öyle çekiyor. Bende L T E üç çekiyor.
No way!
Volte volte. Şimdi Shelly orada pusuyorsa çok pis bok yedi. Bu çok pis bok yedi.
Not the face!
Ne oluyor lan orada? Shelly söylüyor.
Anne.
Baz var. Meme. Mol boz mol. Tamam hadi birbirinizi aynı anda öldürün de. İçim rahatlasın. Göster lan. Ne?
No way! I want my mommy!
Ver bakayım. Hani efsanevi lan? Bokumu efsane çıkar.
Too pretty for pain.
Bir tane efsane çıkardım, bir sürü gizemli çıkardım. Arkadaşlar on altı bin dokuz yüz olduk karakterlerde.
Güzel. Ama benzin yok. Dur lan inşallah benzin yok.
Bunu yükseltelim. Şimdi Colt'la yirmi rütbeye devam.
İnşallah iki tane. Bir tane.
Man man mandala dala man. Man mandela dela man. Man mandela.
Too pretty for pain.
Vem vem vem. Bundan ne?
Hey, watch it!
Mol.
Mal
Anne bekle.
Selfie time.
Abi niye hep Popo'dan şey yapıcı karakterler var? Hep şey var he.
Aslan Aslan Metin Aslan.
Hep bizi öldürecek karakterler var. Çok sopluydu. Ay sekiz bit sekiz bit yapma. sekiz bit götünü yiyeyim yapma. Anne. Ne? Mal lan bu. Mal Frank.
Araba çıkardım bir şey olmaz. Araba çıkardım. Ama benzin yok.
Oğlum sekiz yüklü Frank'i şey yaparsam ya.
İkinci ya.
Uf. Çok fena olur.
I want my mommy! Brawn and beauty.
Abi en azından kazanma serisi var he. Birinci olduğum gibi hissediyorum. on kupa kazanıyorum.
Lan oğlum niye bu devam etmiyor? Bu yapıyor. Gerekmedi bak.
Yoksa birinci olduğumda on beş kupa mı yiyeceğim?
Buradan şöyle hocam giriş yapalım.
Çok sıkıyor. Sivri sinek, sivri, sivri.
Time for trouble.
Bana ne ne? Abi Shelly var ya. Oynamıyor. Bu bot lan. Bot bu oğlum. Baksana. Bot kostümsüz. Ya da kendine bot göstermek için kostüm. Arkadaşlar kaç, kaçmamız lazım çünkü kit var. Şurada da Bibi var. Hepsi de bizi götten bacak. O yüzden ben pusmayı tercih ediyorum. Savaş için daha iyi.
İnmiyor. Ha.
Abi az kalsın çaldan çıkıyor. Tamam, yes.
No way!
Hiper mi? Anne baby. Abi benim burada olduğumu nereden anladı? Mal Spike. Allah'ım malı Spike benim burada olduğumu nereden anladı? Abi arayı açmak istemiyordum. Bak aksesuar kullanıp arayı açtırma. Zaten lütfen açtırma. Bak ben ölürüm açtırırsın.
Watch it!
Abi tek dikeni şey veriyorsa şu sekiz dikenden biri bin sekiz yüz can ver can veriyorsa abi onun tam şeyi tam bombası bana tekrar lan nasıl? Hadi sana bay bay Spike.
Too pretty!
Oo!
Gördüm.
Watch out, here I come!
Ne oldu?
Asaf kostümü.
Ne oldu lan?
Dur, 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 dur.
He? Dükkanda mı?
Ne var yoksa?
On o destansı kostüm. Lan o destansı kostüm ne gizemlisi. Ne gizemlisi, hala gizemli diyor ya. Şaka gibi. Asaf kardeşim yanında yüz doksan dokuz yazmaz mıydı? Senin mal beyinli.
Kaçtı?
İndirime girmiş yüz kırk dokuz yazıyor. O da destansı fiyatı.
Brawn and...
Aşçı Mike var ya. Manandala dala man manandala.
Adam tepede.
Ne?
Bana
Arkadaşlar bu arada yedi mega kutu kırk iki şey geldi. Bunu da söylemeyi unutmayayım.
şu an şey var.
Bunu izleyenler şanslı. Çünkü bu bilgiyi hatırladım. Çok müthiş bir şey.
Neredesin lan sen?
Cidden çok müthiş bir şey. E, Aşçı Mike var, kaçın. Canını seven kaçsın. Yoksa Aşçı Mike hepimizi teker teker.
Üç kişi lan.
Of of of, ne oluyor? Meme meme.
No way!
Melodi var mı lan haritada? Mo Oo! Beleş yük, beleş yük. Keleş, keleş, beleş. Keleş. Clancy. Clancy, Clancy lütfen yapma. Clancy götünü öperim yapma.
Osman kiliseye fişek atma.
Clancy gel de götünü.
Lan sen nasıl ateş ediyorsun?
Ha! Canım çok az kaldı. Mal bu lan. Adam kaç canlı kaçtı ya. Kaç canla beni öldürdü.
Watch out, here I come!
Arkadaşlar hedef on yedi bin. Aşçı Mike. Ooo serseri Mortis. Balino bekçisi Nita.
Brawn and beauty.
Abi şimdi abi bir de yanımda doğdu Aşçı Mike ya.
Osman gel.
Şimdi vallahi, vallahi tükürürüm ya. Geliyor bok yedi. Mal ne, gitti nereye atladı? Anne mal değil. Çok zeki. Abi özür dilerim. Abi vallahi özür dilerim. Abi, abi lütfen dördüncü olmama izin ver. Abi bari dördüncü olayım da kupa kazanayım. Beşinci olayım abi. Abi. Git, gitti Mortis'i öldü serseri Mortis'i. Aşçı Mike. Lan. Aşçı Mike öldüyse Pearl'ı kim öldürdü? İkinci Dynamite mı? Asaf kriz geçirme lütfen. Kanser olursun yoksa. Anne Mortis varmış lan. Vallahi Mortis varmış. Miko ne olur öldür. Miko. Miko götünü. Miko götünü var ya. Eee, şimdi benim gördüğü şu serseri Mortis. on bir sözsü. E açtım Mike ölmemiş.
Check out my moveset!
Aa! Aa!
I'm too pretty!
Aa! Abi.
Brawn and beauty.
Annemi yapma. <laughs> Lan daha yeni on sekiz vardı ne? Oğlum daha yeni on sekiz vardı. Ne ara on üç indi? Oğlum lan.
Sen bir an önce nerede?
Şu ne zaman online olmuş? dokuz saat mi dokuz gün mü?
Feel my wrath.
Ol.
You burnt.
Dünya şöhreti.
Have much fear, Mortis is here.
What? Kaç tane otuz rütbesi var lan? Of of adam pro ya. Kaç karakter on bir seviye ya?
Bak bak. Bak gerek yok.
Max. Max. Max ama Max. Max seviye. Abi Colt'la iki maç kaldı son. Allah izin verirse iki maç sonra Colt'umuz yirmi rütbe. Eee haritadaki tek elmas ben miyim?
Brawn and beauty.
Oğlum Colt'la oynadım, noob geldi ya. Crow. Crow abi. Abi beni öldürme. Abi Crow hala zehrim var senin için. Abi Daryl'in ultisi kendiliğinden oluyor zaten. Ha? Oğlum onu boş ver lan. Daha yeni oğlum yüz otuz canlı iki kişi öldürdüm. Dynamike dibime girmişti. Yolda pusuyordum ultiyle. Oğlum iki kişi öldürdüm. Kaç canlıydı Mac? Özür dilerim. Ay çok inandım. Ultisi var mı? Ultisi var mı? Abi ben kaçıyorum ya. Şimdi uğraşamam yedinci olmaya da. Şey, ee, lan ne ara beş kişi?
Nice headshot.
Saplar.
That hurt.
Vara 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 vara.
I want my mommy. Time for trouble.
Arkadaşlar. Aa, lan bunu da unutmuşum he. Ustalığı.
대박.
yirmi rütbe olduğunda. Konnichiwa. Sual bolluk yapma.
Brawn and beauty.
Lan. Şansıma. Rabbim çok güzel. Ya. Aa. Gel gel gel.
Hey, watch have mercy.
Bayılacağım. Abi ya kazanma serisi de gitti.
Watch out, here I come.
Kazanma serisi de gitti. Vah halime vah vah.
Too pretty for pain.
Abi nerede doğduğuma bak ya. Abi nahnil. Nahnül nahnül. Nahnül. Nahnül kar. Nahnül. Abi nahnül. Abi nahnül. Nahnül nahnül nahnül. Ablan birbirini öldürmüşler. Karla Blok birbirini öldürdü. Leon burada olduğumu nereden biliyor? Leon bak, Leon'u zor öldürmüştüm hesaplaşmaya kaldığımda. Şimdi nasıl öldüreceğim? Üç yüklü ben. Abi o fazla yüklü olduğum içindi ya.
Watch it. This is too easy.
Lan! Oyunun bug'ını!
My mommy.
Nerede? Sokayım sokayım.
Brawn and beauty.
Sok çıkar yapayım, sok çıkar. Niye?
Too pretty for pain.
Abi ya Leon yanımda doğuyor sürekli ya. Gaz yapma. Gaz girdi mi girdi mi? Gel sen de gel. Lan! Abi tam çok kolaysın derken de. Yani nasıl desem. Bali kaç yüklüydü lan? Ne çıktı? Ne çıktı içinden?
Too pretty for pain. No way!
Abi, abi olamaz. Abi. Bismillahirrahmanirrahim. Ezubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım. Sana şükrediyorum ya Rab. Ay ya Rabbim dedim. Asaf ya Rab dedim. Ya Rabbim dedim. Tam da elleri Rowley çıkınca şaşırtıcıydı yani. Korktum bir an.
Bullet storm!
Of girdi. Bok gelmezsiniz. Sıcakta öleceğiniz mi?
Cheater!
Have mercy.
This is too easy.
Abi ben nasıl öldürdüm onu?
Got time, baby. Brawn and beauty.
It's Nun Changwa time.
Hmm, güzel anlaşma.
Hmm, güzel anlaşma. Ben sana ateş vermek, sen bana taş vermek.
Taş vermek taşmış. Hmm, güzel anlaşma. Gel.
Hmm, güzel anlaşma.
Gel lan. Aa! Vay!
Ben taş, sen ateş vermek. Hmm.
Yanıyor yanıyor.
E lan? Videoda mı? Heh, şarj.
Ateşim babasını.
Brawn and beauty.
E, bir tane daha var. Arkadaşlar sıkıntımız var.
Hey, watch it!
Anne. Hasar verdi bana. Bak burada bir ultili şeyli pusuyorsa delireceğim he. Burada pusuyor. Pusuyor.
Bakayım da beş karakter, altı karakter var işte.
Yedi karakter. Saydım. Otis, Fang, Amber.
altmış dokuz karakterim var şu an.
altmış dokuz Nasse. Ee, arkadaşlar bu son maç olduğu için, yani kazanırsam son maç olduğu için pusacağım. Lan lan mal. Oğlum mal. Mal El Primo. Bak Frank var he. Sıkıştım ki. He gitmiş. Bu Frank de beni öldürmek yerine gidiyor. Oğlum yanıma gelen gidiyor şu zıplama yerinden. Acaba ben de mi gitsem? Bak ulti dışarı çıkarsa var ya. Bittim ben. Lan sekiz canlı El Primo. Abi bana dalma, bana dalma. Griff'e dal. Griff'e dal. Griff'e niye dalmıyorsun? Mal Crow. Daha El Primo sekiz canlıydı zaten. Of nasıl öldürdü lan? Sen bana taş ver, ben de sana öldüreyim. Okey mi? Ne? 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 Arkadaşlar yirmi rütbe ve aynı zamanda O Y.
Brawn and beauty.
Sen nereye baksana.
Colt yirmi rütbe. Artık bu bittiğinde çok fena eksi yiyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hadi gidelim.
Diğer videoda da Penny'yi yaparım. on bir. Arkadaşlar hepinize bay bay.